Ne oldu, çıktı mı bir şey?
Çıkmadı. Çıkmıyor. Hiç kimsede para yok. Ulan insan bir kere düşmeye görsün. Dostum zannettiği herkes anında arazi oluyor. Benim ailemin rızkını çaldılar ya. Benim arabamı gözünün önüne yaktılar. Sonra ilgili böyle mutlu mesut hayatlarına devam ediyorlar.
Sen ne diyorsun Özcan? Ne demek arabamı yaktılar? Kim yaktı? Akbaşlar. Aslan! Aslan! Kapıyı açın!
Ne oluyor orada? Açın kapıyı.
Siz kim olduğunuzu zannediyorsunuz ya? Ya anladık tamam, zenginsiniz. Gücünüz her şeye yetiyor. Tek bir telefonla insanları hapishaneye attırıyorsunuz. Bir tek telefonla davaları kapattırıyorsunuz, anladık. Bu dünya sizin için dönüyor. Herkes, her şey emrinizde. Ama o masum insanlardan ne istediniz? Sizin derdiniz benimleyse hesabınızı benimle göreceksiniz.
Zeynep sen neden bahsediyorsun? Bilmiyorum.
Niye yalan söylüyorsun? O taksi Özcan'ın ekmek teknesiydi. Adam oradan para kazanıyordu. Oradan kazandığı parayla karısına, annesine, babasına bakıyordu. Siz adamın taksisini yaktınız. Onun ocağını yaktınız. Neden? Neden? Çünkü ben hayatınızdan gideyim diye, öyle mi?
Zeynep,
Ya hadi bunlar acımasız insanlar. Peki ya sen Aslan? Hiç mi için acımadı? Hiç mi vicdanın yok senin?
lütfen sakin olur musun? Olanların hiçbirinden benim haberim yok.
Haberin mi yok?
Evet.
Tabii. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Benim oğlumu çaldınız, haberin yok. Polisler hastanenin tepesinde peşimden geldiler, haberin yok. Ablan davayı kapattırdı, haberin yok. Adamların Özcan'ın taksisine benzin döküp yaktılar. Yine senin haberin yok değil mi? Peki senin neden haberin var Aslan? Konuşsana. Bir şey söylesene.
Bak.
Ya ben yıllardır acılar çekiyorum. Neden? Sizin gibi insanlar yüzünden. Ve sizin yüzünüzden şimdi bir kabusun içindeyim ve uyanamıyorum. Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Beni mi öldüreceksiniz?
Ya saçmalama, neden öldüreyim seni?
Tabii. Tabii ben saçmalıyorum. Yeter ya. Ben her şeyi anlatacağım. Çınar nerede?
Zeynep, Çınar evde yok. Zümrüt'le gittiler.
Ne demek Çınar evde yok? Nereye gittiler?
Lütfen sakin olur musun? Zümrüt bir süreliğine arkadaşına gitmek zorunda kaldı. Tamam?
O kadın oğlumu kaçırdı.
Hayır. Biz Zümrüt'le boşanıyoruz. Bu yüzden gitti.
Ne oluyor burada?
Hünkâr da çıktı sahneye. Şimdi oyunu izle.
Ne işi var bu kızın burada?
Abla, sakin ol.
Gene geldin evimde rezalet mi çıkartıyorsun ha? Defol git buradan.
Abla lütfen.
Siz nasıl insanlarsınız ya? Siz nasıl yaktınız o adamın taksisini? Eşkıya mısınız siz?
Bana bak sen çok ileri gittin artık.
Abla! Lütfen sakin olur musun? Lütfen.
Benim rezalet çıkartmama gerek yok ki. Siz her şeyi hepiniz hallediyorsunuz zaten.
Zeynep lütfen artık yeter. Bak, bu olan biten hiçbir şeyden benim haberim.
Tabii Aslan, tabii.
Sana inanamıyorum. Nasıl bu kadar gözün karardı? Bir gün senden bu kadar utanacağım aklımın ucundan geçmezdi. Yazıklar olsun. Ama eğer bu insanlara bir daha kötülük edersen, bir daha onların canını yakarsan,